Ülke sayım iki idi. Şu an dokuz. Burada bayağı bir gezdik açıkçası.
Brüksel, Amsterdam, Berlin.
Derslerle gezme dengesi nasıldı mesela? Hocaların bakış açısı falan. Arkadaşlar herkese selam. Yanımda Yağız ve Berkay var. Daha önce Erasmus deneyimleri hakkında size video yapmıştık. Şimdi de kaç ülke gezdikleriyle ilgili bir video yapacağız. beş ay boyunca Erasmus yaptınız ve onlarca mı diyeyim? Onlarca ülke.
on olmadı abi ya.
on olmadı.
dokuz, evet.
dokuz, dokuzda kalmış. <laughs> Kısa bir bilgi vermek gerekirse Berkay ve Yağız Litvanya Kaunas'ta beş ay boyunca Erasmus yaptılar. O videomuza da buradan bakabilirsiniz. Nasıl geçti Erasmus genel olarak, yani bu gezme tozma işleri nasıl oldu? Yağız senden başlayalım.
Abi gezme tozma işleri çok güzel oldu. Bayağı bir gezdik ve hani güzel bir döneme denk gelmişiz. Biraz yine serin de havalar ama karda kışta olmadık çok fazla. O yüzden otobüs yolculuğu falan daha rahat oldu. Mesela ben bazı arkadaşlarımdan dinledim, hani bazen kışın yollar çok buz falan tutuyormuş. Otobüsler falan çok güvenli olmuyormuş. Biz bunu çok yaşamadık. Birçok yere otobüste gittik geldik. Uçağa da bindiğimiz oldu, trene bindiğimiz oldu. Burada budget airline'lar olduğu için on beş on altı euroya başka bir ülkeye uçabiliyorsunuz. Öyle bir rahatlığı var. Bayağı bir gezdik. Benim gelmeden önce ülke sayım iki idi. Şu an dokuz. Burada bayağı bir gezdik açıkçası. Berkay da söylesin, sonra detaya girelim.
Biz bu arada Yağız'la hiç birlikte gezmedik.
Evet.
Biz hep çok rastgele farklı farklı gezdik. Benim bundan önce sıfırdı, Türkiye'ydi sadece. Kıbrıs'ı sayarsak bir. Litvanya'yı da sayaraktan dokuz oldu işte. Litvanya dışında sekiz ülke gezmiş oldum. Bayağı açıkçası işin gezme kısmı en ucuzuydu. Yani işte uçak bileti olsun, Ryanair'dan on beş euroya, yirmi euroya. Otobüs bileti işte Flixbus'la on euro ya da trenle mirenle yine on on beş euro. Bayağı ucuzdu. Hiç bu kadar ucuz olacağını beklemiyordum. Yani normalde işte vizemiz olmadığı için bunlar çok sıkıntı oluyor. O yüzden çok güzel bir fırsattı yani bu kadar ülkeyi gezebilmek. O yüzden mutluyuz. Ve bence Litvanya'da konum olarak güzel bir yerde. Birçok farklı yere otobüsle direkt Baltık ülkeleri ya da İskandinav ülkeleri o şekilde. Central Europe işte Polonya'dan Almanya falan her yer yakın yani.
Şimdi peki hangi ülkeleri gezdiniz? Mesela rotayı nasıl yaptınız? İşte masraflar böyle e, genel olarak yaşadığınız ilginç olaylar varsa mesela bahsedebilirsiniz.
Benim bayağı random'du açıkçası. İki kere bir konsere e, ayarlamaya çalıştım zamanları. İki kere onun için şey yaptık. Ama bunun için dediğim gibi çok rastgeleydi. İlk Varşova'ya gittim. Varşova'da takıldık. Oradan Torun'a geçtim. Torun da Polonya'da bir şehir. Sonra geri döndüm Kaunas'a ve arkadaşlar önceki videoda bahsettiğim gibi buranın güzel özelliği Kaunas'tan çat diye direkt trenle gidebiliyorsunuz. Varşova'nın merkezinde iniyorsunuz. Zaten sonrası kolay. Varşova'dan da hemen hemen her yere trenle gidebildiğiniz için hani Varşova'ya gittikten sonra öyle hani toplu bir gezi yapmak istiyorsanız bence kesinlikle Varşova'dan ya da Berlin'den yapın. Polonya'dan sonra tabii ki Letonya'ya gittik, komşu ülkemiz. Otobüs ve trenle dört saat sürüyor. İkisi de dört saat sürüyor. on on beş liraya gidebiliyorsunuz Berkay'ın dediği gibi. Ben nereye gittim? Sonra İsveç'e gittim. İsveç'te daha önce bulunmuştum. İsveç'te akrabalarım var. Onlarla takıldım biraz. Orada kaldım. İsveç'e giderken de buradan on beş lira verdik bu arada arkadaşlar. Kaunas'tan direkt uçuş var. Çok ucuz evet. Ryanair'la. Gittim orada birkaç gün geçirdim. Oradan yine on beş liraya Gdansk'a gittim, Polonya. Geliyor arkadaşımız.
Çok iyi ya. Yani bu şu yolu nasıl ayarlayabildi yani ya?
Tam önümüzden geçti. İşte Gdansk'ta birkaç gün geçirdim arkadaşlar, Polonya'da. Bayağı orası da turistik bir yer. Oradan sonra Berlin'e gittim. Berlin'de bir beş altı gün geçirdik. Berlin'i çok sevdik. Ondan sonra bir Tallinn maceram oldu. Tallinn'de de bir dört beş gün geçirdik. Buradan direkt otobüse atladık, gittik Tallinn'e. Tallinn'de de yine dört beş gün geçirdik. Tallinn de çok güzeldi ama Tallinn arkadaşlar tekrardan söyleyeyim, İskandinav fiyatlandırmaları var. Buralara göre çok daha pahalı. Biraz daha İsveç, Danimarka falan, Finlandiya fiyatları mevcut. Ve şehir olarak da farklı, dil olarak da farklı, insanlar olarak da farklı. Çünkü Finlerle biraz karışıklar falan filan. İnsanların dediğim gibi profili de farklı. Ondan sonra son olarak Macaristan'a gittim, Budapeşte'ye. Budapeşte'de ulaşım falan da çok rahat arkadaşlar gidecekseniz ve Budapeşte'nin fiyatları gerçekten çok uygun. E, Iron Maiden'ı izlemeye gittim Budapeşte'ye. <laughs> Onu izledik geldik. İşte bir en son bir Wrocław'a gittim Polonya'da. Otobüste gittim geldim. Biraz uzun sürdü, on iki saat sürdü. Wrocław'ı çok tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Sevdiğim bir yer değildi. Kimse saygısızlık olmasın. Ama bir daha tercih etmem yani. İnsanların ülkesi sonuçta, saygısızlık yapmayalım ama.
Ben ilk başta İsveç'le başladım. Stockholm'e gittim. Genel olarak vereceğim tavsiye bence şey konusunda şu olur. Eğer bir ülkeye gidecekseniz bence başkentine gitmeyin. Birçok başkent birbirine benziyor. Aynı hissiyat. Ya tabii ki İstanbul'a benzemiyor ama Vilnius'ta Stockholm birçok şeyi aynı görüyorsunuz. Tabii ki yine farklı kültürler. Tabii başkentlere de gitmek kolay. Ama böyle daha çok kültürü göreyim, farklı bir şeyler yapayım istiyorsanız farklı bir yerlere gidin. Ben mesela Polonya'ya gittiğimde de Varşova'ya gitmedim. Gdansk'a gittim ve Gdansk'tan çok memnunum. Hiç beklemediğim kadar güzeldi yani. Hem Old Town olsun, insanlar olsun. Genel olarak diğer tanıdığım Polonyalı insanlara göre çok daha yardımseverlerdi. Bir de biraz turistik bir yer. Sürekli işte gel otur kahve iç falan filan. İlk başta Stockholm'le başladım. Güzel bir yer, pahalı bir yer. Ama uçak on beş euro. Kaldığım yer günlük on euroydu. Yani e, kalması etmesi çok ucuz ama şöyle bir şey söyleyeyim. Mesela on beş euroya Kaunas'tan uçağa binip Stockholm'de indim. Stockholm havalimanından otelime otobüsle gittim. O yirmi euroydu otobüs. Yani benim otobüsüm uçak biletimden daha pahalıydı Stockholm'de. Ama güzel bir şey. İşte orada ABBA Müzesi'ne gittim. O çok iyiydi. Bir müze otuz euroydu. Çok pahalı. Viking Müzesi'ne gittim. Sen de oradaydın sanırım. Ama hani İsveç'e dair bayağı kültürel şeyler sonuçta. Bunları yapmak istedim. O şekilde. Ondan sonra bir arkadaşımla biz şey bir planı yaptık. O rota bence güzeldi. Brüksel, Amsterdam, Berlin. Ya da bazıları şey yapıyor işte Amsterdam, Brüksel, Paris yapıyorlar. Paris dedik, iki erkek Paris'e gitmeyelim. Bunu romantik bir başka bir etkinliğe saklayalım. Şuna da bakın. Eğer rota oluşturuyorsanız bakın hangi havalimanına inmeniz daha hani o uçak bileti hangisi ucuzsa rotayı oradan başlayın. İşte Amsterdam, Brüksel, Paris yapsaydık işte Hollanda'ya gitmek daha pahalıydı mesela. Brüksel'e ben yine yirmi otuz euro falan buldum. Ama Eindhoven Havalimanı'na gideceğiniz zaman Hollanda'ya o mesela elli altmış euroydu. Fiyat farkı bu şekilde olabiliyor. Brüksel'den başladık. Kötü bir şehir.
Kimse saygısızlık olmasın.
Ben Brüksel'i beğenmedim.
Brüksel'i seven kimse görmedim.
Brüksel'i seven ben de kimse görmedim.
Geçen de Belçikalı arkadaşla konuştuk. Brüksel dedik, hemen böyle küfür etmeye falan başladı. Cidden ne turist gördüm seven, ne de yerli gördüm abi seven Brüksel'i.
Oradan Amsterdam'a geçtik. Sanırım gördüğüm en iyi şehir. Bambaşka bir yer. Amsterdam gördüğüm her yerden çok farklıydı. Hem kültürü hem insanı olsun. Bir de tabii ki orada legal olarak yapabileceğiniz şeyler bence kültürü çok etkilemiş. Tanıştığın herkes çok sıcakkanlı, herkes çok cana yakın. Yemekleri falan çok güzel ve şehirde şu çok güzel yani. Şehirde Yine işte birçok Avrupa şehrinde bir yerlere yürüyerek gidiyorsun ama yürüyerek gidiyorsun, sürekli farklı kanallardan geçiyorsun. Doğası harika. Bence mimarisi falan diğer yine ülkelerden çok farklı. Liman şehri falan ben beğendim. Team arkadaşım Emir Hollanda'ya taşınma kararı aldı. Gördüğümüz köyler falan hepsi çok güzeldi. Amsterdam'ı çok beğendim. Ondan sonra Berlin'e gittik. Berlin'de biz İngilizce konuşmamıza gerek bile kalmadı. İşte bakkala giriyoruz. İlk başta can I get this falan diyorum. Sonra adam diyor ki hangisini alacaksın kardeşim? <laughs> Türkçe'ye geçiyoruz falan. Berlin de çok güzeldi. Berlin'de öneririm gerçekten. Orada da bir, bir haftaya yakın kaldım. Çok güzeldi. Orada bir arkadaşım bana sağ olsun işte evini ayarladı falan. Çok ucuza getirdik orayı da. Ondan sonra buraya döndüm. Burada Gdansk'a gittim işte. Polonya'ya gittim. Orası da çok güzeldi. Orada aynı zamanda Gidisko diye küçük bir şehirde de kaldım. O da çok güzel oldu aslında. Yani çok böyle ne bileyim Burdur'a gitmişim gibi. Çok küçük bir yer. Ama yine kültür açısından bence güzel oldu. Orada tanıştığım insanlarla falan da biraz daha şeyi anladım yani. Burada ne bileyim turistik yerde olmayan adam ne yapıyor? Bunu görmek bence önemli. Ondan sonra geldim, sonra tek başıma şeye çıktım ben. Bir Baltık trip yapayım dedim. İlk başta Letonya'ya gittim, Riga. Oradan Tallinn'e geçtim. Tallinn'den de feribotla Helsinki'ye gittim. Akşamına geri döndüm. Helsinki yaşamak için çok güzel bir yer. Gençlere çok fazla imkan sağlıyorlar. Orada tanıştığım insanlar şok oldum ona gerçekten. Ondan sonra gittiğim her şehirde free turlar var. Bedava sana şehri gezdiriyor. Genelde Old Town'u gezdiriyorlar ama Helsinki'de mesela Old Town yoktu. Direkt şehri gezdirdi. Ve çok bilgili insanlar, gençler, şeyler, yeni insanlarla tanışmak için de güzel. Bedava turları bence yapın. Sonunda sadece tip veriyorsunuz. İşte beş euro, on euro verirsiniz ama harika bir tecrübe. Oralı insandan oranın hikayesini dinliyorsunuz. Bayağı güzeldi onlar. En beğendiğim yer Tallinn oldu ama. Tallinn Old Town'u böyle ben işte ne bileyim işte Mount and Blade, Bannerlord, Warband falan oynarken ya da Yüzüklerin Efendisi direkt o medieval, orta çağ şeylerine çok hayrandım. Tallinn yani oynadığım oyunların olduğu yerde bulunmuş gibiydim. O çok iyiydi. Bu şekilde işte böyle hani Litvanya'yı da sayarsak dokuz ülke oldum. Burada da Klaipeda'ya gittim, Palanga'ya gittim, Nida'ya gittim. Nida görülmesi gereken bir yer. Gerçekten çok güzel. Baltık Denizi görün. Kışın giderseniz çok soğuk, ayağınızı sokun, ufak bir hasta olun. Kemiklerinizin sızladığını hissedin. O yine böyle farklı bir tecrübeydi. Vilnius buranın başkenti. Güzel bir yer gerçekten. Bir kere gittim sadece. Yine gezilecek çok şey var. Eğlenceli çok şey var. Ve şu da güzel. Yani Kaunas'ta yaşasanız bile bir saatte Vilnius'tasınız. Yani trene atlayıp gidiyorsunuz. dört euro çok bir para da değil. Çok günübirlik her hafta yapabilirsiniz bile eğer sevdiyseniz. O şekilde ve bence eğer Erasmus'a çıkıyorsanız fırsatınızı kesinlikle tek bir yerde kalmak yerine sürekli gezmeye ayırın. Biz az bile gezdik. Yani dokuz ülke, ben ilk bir ay hiç çıkmadım. İşte buradaki işlerimi ayarlayayım falan. Ama aslında ilk ay bile gezmeye başlasak on beşi görürmüşüz mesela. Onu konuştuk Yağız'la.
Çok teşekkürler. Şimdi peki ya şimdi Erasmus'a gelecek öğrencilerin çoğu ilk defa yurt dışına çıkmış oluyor genelde. Akıllarda soru işareti oluyor. Hani dersler de var, nasıl gezeceğim? Sizdeki bu derslerle gezme dengesi nasıldı mesela? Hocaların bakış açısı falan.
Arkadaşlar videoya geleceksiniz. Videoda e, devamsızlık yok. Sizi devamsızlıktan bırakamıyorlar. Polisileri bu şekilde.
E, hocalar yoklama alsa bile ancak bunu şeye koyabiliyorlar. Semester work'ünüze koyabiliyorlar. Ondan da maksimum bir puan kırabiliyorlar bildiğim kadarıyla. Yani kesinlikle devamsızlıktan kalamıyorsunuz. O yüzden rahatça gezebilirsiniz. Evet, bir hocamız söyledi. Gerçek. Onu da rektör söylemiş zaten. Bu, bu gerçek. Kesin bilgi. Bir sıkıntı yaşamadık. Zaten biz sinema okuyoruz. Burada sadece iki tane sinema dersimiz vardı. O da zaten pazartesi de ona yani her girebildiğimizde girdik. Çok ondan devamsızlık yapmadık. Ama o dersin çok benzerini zaten biz İstanbul'da aldık. Öbür derslerde bize hiçbir şey katmayacak derslerde. İşte politika, siyaset falan hani anlamadığımız işler ve zaten okumadığımız, hayatımızda yapmayacağımız şeylerdi. O yüzden onlara girmedik. Çünkü yoklama da yok ve sınavlar da online'dı. O yüzden geçtik. Bir hocamız vardı, Jack Greenspoon. Tek onun dersine girdik zaten. Onu çok sevdik. Gerçekten evet, gerçek bir lecturer, gerçek bir profesördü.
Tonight, our spotlight is shining on one dazzling star, international P H D student Suat Aksu. Welcome, Suat.
Delighted to be here.
So, Suat, spill the academic tea.
Yani çok çok dolu bir adam. Çok iyi bir geçmişi var. Hollywood'da yazarmış, senaristmiş zamanında. Burada adam Comic Con hostluyor ya. Comic Con'u sunuyor kendisi burada. Baltık Comic Con'u sunuyor. Çok iyi bir adam. Ee, sen devam et Berkay'cığım.
Evet, bizim eğitim konusunda ne yazık ki çok bir şeyimiz olmadı, tecrübemiz olmadı burada. Ben ilk bir iki hafta Yağız gelmeden önce girmiştim derslere. Dediğim gibi yani biz sonuçta burada matematik okusak eminim yorumumuz farklı olurdu. Sinema okuduğumuz için dersler genelde hep sanat üzerineydi. Yani o seçebildiklerimizi o şekilde seçtik. Daha çok böyle üniversite gibi değil de sanki özel bir kursa gidiyormuşum da böyle bir saat katılıyormuşum gibi hissettim. Derslere katılan üç beş kişiydi. İşte bir tane Litvan sanat dersi aldık. Aslında öğrenebileceğimiz çok şey vardı. Çok katılmadık. Sınavlar online. Bazılarında sadece essay yazmanız isteniyor. Ben bazı sınavlarımı Kaunas'ta değilken yaptım laptop'tan. Bence çok vakit harcamazsınız okulda ama harcamak isterseniz harcayan arkadaşlarımız da var. Sadece bir dersten çok keyif aldık. O Jack Greenspoon'un dersinden çok keyif aldık. Aynen işte onun iki dersi vardı. Ama onun dışında buradaki diğer arkadaşlarımızın da genel olarak şeyi şu. Zaten online giriyoruz sınava. Katılım zorunluluğumuz yok. O yüzden bence gezme şeyi olarak bu okul size çok rahat imkan sağlıyor yani. Hiç sizi zorunlu tutmuyor okula gelmek için.
Peki Litvanya'da nasıl? Mesela sosyal aktiviteler falan nasıldı? Neler yaptınız Litvanya'da böyle gezme dışında, dersler dışında?
Abi özellikle şu an son bir, bir aydır, bir buçuk aydır Kaunas çok canlı gerçekten. Benim gördüğüm kadarıyla mesela İsveç'te de ilk gittiğimde yazın gitmiştim. Şimdi kışın gittim. Çok farklı şehirler. Yani aynı yer değil Stockholm mesela yazın ve kışın. Burası da aynı şekilde yazın ve kışın kesinlikle aynı şehir değil. Her yer açtı. Yemyeşil her yer, çiçekler dolu, dolu, hava güneşli, insanlar çok cıvıl cıvıl şu an. Herkes eğleniyor, takılıyor. Bu terimi kullanalım mı? Bayağı Europe Max diyorlar arkadaşlar.
Europe Next.
Europe Max diyorlar gerçekten. Gece hayatı şu an güzel, gündüz hayatı güzel, insanlar takılıyor dediğimiz gibi. Gidebileceğiniz aslında birçok yer var. Bazıları çok erken kapanıyor maalesef, Avrupa'nın bu genel problemi. Biz İstanbul'da yaşadığımız için hani alışkınız her yerin beş altıda kapanmasına. Hani mesela arkadaşlar geçen Justin Timberlake konseri vardı burada. Sanırım İstanbul'da da çalacak. Temmuz'da mı Ağustos'ta mı ne? Mesela o gün İstanbul'da mekanlar kapanmaz. Çünkü Justin Timberlake konseri olmuş.
Evet.
Ama arkadaşlar dediğimiz gibi hani gündüz zaten herkes bir şeyle meşgul oluyor. O yüzden gece takılabiliyorsunuz. Zaten hani ondan on birden sonra başladığı için hayatta mesela birde kapanınca çok vakit geçiremiyorsunuz ama birkaç mekan var. Onları da bulursunuz rahatça. Oralar güzel. Biz öyle çok klaba falan giden insanlar değiliz.
E, o yüzden çok konuda, konuda konuşamayız. Ama biraz da Berkay yorum yapsın.
Evet, yani mekanlar erken kapanıyor. Bu şöyle biraz sıkıntı. on buçuktan sonra otobüs olmadığı için zaten eve taksiyle gideceğiz. Kaldım orada, hadi eğlenelim diye. Mekan birde kapandı. Yani işte kafamda şey düşünüyorum, şimdi iki üç saat için ben bu on euroyu taksiye verecek miyim? O konuda sıkıntı yaşadık. İşte ne bileyim neresi var? üçe dörde kadar açık olan Galera var. Biz oraya gittik. Daha böyle metal müzik çalan bir mekan. Farklı bir konsepti var. İçerideki insanlar farklı bayağı. Ama zaten o müziği sevdiğimiz için biz çok keyif aldık oradaki etkinliklerden. Onun dışında Cem Pub var. Herkes Cem Pub'a gidiyor. Karaoke etkinlikleri oluyor. Onlar güzel. Onun dışında bir tane club var. Bir kere gittik. Yarım saat dayanabildik. Çıktık hemen. Ama biz sevmiyoruz ama. Seven insanlar çok keyif alıyordu içeride. Biz sevmiyoruz. Fiyatlandırmaları falan diğer barlara göre biraz daha pahalı. Bar konusunda da bütün Erasmus öğrencilerinin ortak noktası plus plus plus. Yani oraya gitmediğiniz gün yok gibi bir şey. Bir şekilde oraya yolunuz düşüyor yani. Orası var. İçecekseniz bira biraz daha ucuz. Yemekleri çok ucuz ve güzel bu arada. Bir, bir bara göre yemekleri çok güzel. London Grill bizim sürekli yemek yediğimiz yer. Aşırı fancy bir mekan ama ucuz. Çok şaşırtıcı bir şekilde. Ben ilk gördüm, dedim ki ya param olursa burada yemek yiyeceğim. Bir baktım fiyatı herhangi bir hamburgerciyle neredeyse aynı. Ve çok kaliteli. Sürekli oradaydık biz. Şöyle bir rutinimiz oldu. Sabah kalkıyoruz. Akademiyede yaşadığımız için merkeze gelmek zorundayız. Yemek yemek için, herhangi bir şey yapmak için. Sabah geliyoruz, kahvemizi içiyoruz. Europe Max diyoruz. O da çok keyifli oluyor bu arada. Çünkü tonlarca farklı ülkeden arkadaşın var. Muhabbet hiçbir zaman bitmiyor. O da çok keyifli bir şey yani. Farklı kültürden bir insanla böyle bir noktada farklı bir düşünceye sahip olmak o kadar kapı açıyor ki farklı şeyler konuşmak için. Yani bu dil olabilir, din olabilir, ülkenin siyaseti olabilir. Siyaset hiç bitmiyor zaten, sürekli onu konuşuyorsun. O yüzden muhabbet hiç bitmiyor. Biz yani kafeine gidiyoruz, beş saat kahve içip sohbet ediyoruz. Sonra yemek yiyelim, London Grill. Akşama da Plus Plus'a gidelim. Ve bayağı eğlenceli bir rutin. Ben çok keyif aldım. Ve havalar ısınınca şehir gerçekten çok farklı oldu. Yağız'ın dediği gibi burada insanların yürüdüğüne şahit olmak şaşırtıcı gerçekten. Kışın hiç böyle değil çünkü. Ama yazın insanlar bayağı farklı yani. Burada konser etkinlikleri de var mesela. Guns N' Roses geliyor buraya. In Flames vardı, Skillet vardı. Yani o konuda güzel etkinlikler var. Ama herkes bence kendi kafasına göre bir mekan bulabilir.
Evet evet.
Ben bir de şeyi söylemek istiyorum. Arkadaş konusunda gerçekten ben ilk iki hafta kimseyle tanışamadım. İşte ilk bir E S N etkinliğine gittim. Orada böyle birkaç kişiyle tanıştım falan derken sadece ortamımız hep diğer Erasmus öğrencileriyle oldu. Yani çok böyle buralı lokal bir Litvan'la işte bir C J diye bir arkadaşımız var. Ee, Yağız onlarla daha fazla takıldı. Onun dışında çok buranın insanıyla gerçekten haşır neşir olamadık yani. Hep diğer Erasmus öğrencileriyle oldu.
Beyler çok sağ olun. Gayet faydalı oldu. Özellikle Erasmus yapacak arkadaşlar için bence güzel bilgiler oldu. Arkadaşlar sizlerin de deneyimleri varsa veya sorularınız varsa bizlerle yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Sonuçta herkes farklı şeylerde Erasmus yapıyor. Mesela Vilnius'taki belki günlük hayat biraz daha farklı. İşte Klaipėda farklı, Kaunas farklı vesaire. Umarım arkadaşlar sizin için de böyle bilgilendirici bir video olmuştur. Herkese Erasmus sürecinde başarılar. Litvanya'ya gelirseniz bekleriz. Şimdiden hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.